Arkadaşlar, Türk Sosyal Hayatında Aile 1. Dönem 2. Yazılı sınav sorularının çözümüyle beraberiz. İlk soruyla başlıyoruz. Arkadaşlar, ben dili kişinin kendi duygu ve düşüncelerini ifade ederek konuşmasıdır. Ben ile başlar, ben ile biter. İletişim engel oluşturmaz. Karşımızdakinin davranışlarını hedef alır. Buna göre ben diline uygun bir örnek cümle yazınız demiş. Şöyle diyebiliriz arkadaşlar. Sınavlardan düşük not alman beni üzüyor. İkinci soru. Kız anadan görmeyince öğüt almaz, oğul babadan görmeyince sofra çekmez. Oğul babanın yerine yetişenidir, iki gözünün biridir. Buna göre anne baba davranışlarının çocuğun gelişimi üzerindeki etkileri nelerdir arkadaşlar? Kızlar annelerini örnek alarak yetişmektedir. Oğullar ise babalarının geleceği ve mirasıdır. 3. Aile üyelerinin birbirlerine karşı görev ve sorumlulukları nelerdir? Düşüncelerinizi yazınız. Yazalım arkadaşlar. Arkadaşlar, anne baba çocuğun beden ve ruh gelişimini sağlamak, çocuğun maddi yani beslenme, giyinme ve barınma benzeri gibi ve manevi yani sevilme, sayılma, önemsenme ve benzeri gibi ihtiyaçlarını karşılamak, çocuğun kendisini güvende hissetmesini sağlamakla yükümlüdür. Çocuklar da arkadaşlar odasını, eşyalarını düzenleme, küçük kardeşlerine göz kulak olma, ders çalışma ve oyun saatlerini planlamayla yükümlüdür. 4. Aile bağlarını güçlendiren davranışlar nelerdir? Örneklerle açıklayınız demiş. Arkadaşlar, aile bağlarını güçlendiren sevgidir, saygıdır, dayanışmadır, iletişimdir, fedakarlıktır. Özel ve önemli günlerde birlikte olmaktır. Zor günlerde birbirine destek olmaktır. Beşinci soru arkadaşlar, aile tarihimizi öğrenmek isteseniz kimlerden bilgi ve destek alırsınız? Bunun için nelerden yararlanırsınız?
Arkadaşlar sözlü tarih çalışması ile aile geçmişini öğrenmek için görüşeceğimiz kişiyi, yani dedemiz, ninemiz, büyük babamız vesaire olabilir. Yeri ve zamanı belirleriz. Soracağımız soruları, kullanacağımız ses kayıt cihazlarını ve fotoğraf makinesini hazırlarız. Görüşme sırasında geçmişe ait fotoğraf, mektup, evlilik cüzdanı, kimlik kartları, ses kayıtları ve videolardan faydalanabiliriz. Elde ettiğimiz verilerden yararlanarak aile tarihimizi oluştururuz. Ailemizin geçmişteki sosyoekonomik durumu, kültürel yaşamı, giyim, yemek, inanç, örf, adet ve gelenekleri hakkında bilgi sahibi oluruz. Coğrafya, iklim özellikleri, insan ilişkileri ve tarihi eserler hakkında bilgi ediniriz arkadaşlar. 6. Aile içi anlaşmazlıkların nedenleri ve çözüm yolları nelerdir? Düşüncelerinizi yazın demiş. Arkadaşlar anlaşmazlıklar ailede anne baba arasında, anne çocuk, baba çocuk arasında olabilir. Bunun çözümü de nedir arkadaşlar? Karşılıklı anlayış çerçevesinde konuşarak sorunları çözmektir. Yedinci ve son soru arkadaşlar. Aileyi bir araya getiren olay ve durumlar nelerdir? Arkadaşlar burada düğünler, nişanlar, bayramlar, ziyaretler, bazı etkinlikler, bunlar aileyi bir araya getirir arkadaşlar. Arkadaşlar sınavımız burada tamamlandı. Bir sonraki sınavda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.